Ne düşünüyorsun? Sayılı günler bitti. Melek gelmiş kapıya. Razı mısın tatlı canını vermeye? Sabunun hazır, suyun hazır yıkamaya. Dört metre kefen sarmaya. Yiğitler oturuyor, tabutu bekliyor. Tabutu almaya, karanlık yerde yatmaya. Melek gelmiş hesap sormaya, sahtekar yalancı nasıl vereceksin ifadeyi? Girmiş konda ha. Nice sevli boylu ince biz dalılar, sırma saçı ince teliler. Kudretten çekilmiş kara gözlüler, meski ambar gibi kokan nazlılar, onlar da ölür. Burnunu kaldırıp çalımlar satan, doğru işine hile katan, ben ağam deyip zulüm yapan, onlar da geberir. İşte yavrum, bana giyene.